Bugün çok özel bir gün, annelerimizin günü. Evet, farkındayız, pandemi nedeniyle buruk geçiyor bu anneler günü de ama Fatih Belediyesi bir nebze de olsa annelerimizin yüzü gülsün diye harekete geçti ve çok renkli bir etkinlik düzenledi. Biz de bu vesileyle tüm annelerin ve anne adaylarının Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Çok duygusalım. Çok mutluyum. Herkesin anneler günü kutlu olsun buradan.
Bugün anneler günü, en değerli varlıklarımızın günü ve Fatih'te şu anda cümbüş havası var. İşte anneler selamlanıyor, günleri kutlanıyor, onlara hediyeler dağıtılıyor ve şu anda Fatih sokaklarında tam bir hareket var.
Böyle bir sevgi, böyle bir sıcaklık, böyle bir yakınlık çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ben heyecanlandım yani.
Fatih Belediyesi'ne bağlı bando takımı klasik otomobiller eşliğinde sokak sokak dolaştı.
Bizim günümüz sizler de böyle karşıladığınız için çok minnettarız. Sağ olun.
Nasıl duygular?
Çok güzel. Bugün çok güzel.
Kortej annelere çiçek ve cep aynası hediye etti.
Bilmiyorduk böyle bir şeyin olduğunu. Annem de çok sevindi.
Bugün ne hediye aldınız ona?
Çiçek aldık.
Heyecanlı mısınız?
Evet, annemizi çok seviyoruz.
İlginç etkinlik sırasında zaman zaman duygusal anlar da yaşandı.
Ne ya? İyi vallahi.
Niye duygulandınız?
Annem <laughs> yok.
İyi ki varsınız. Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.